Yargıladıkça duvar öreriz. Bir, bir anlamda yargı kolaya kaçmak, alışkanlık olan her şey yargıya doğru götürebiliyor. Peki biz ayrışmak mı istiyoruz yoksa bütünleşmek mi? Ben bütünün içinde neyi tamamladığımı yargılayarak göremem. Ancak yargısız olabildiğimde kendi işime odaklanabilirim. Bunu kendi üzerimizde de gözlemleyebiliriz. İnsan bedeninde de bazen zihinsel bir düşüncemiz olur ama kalp yoktur orada. Duygusal olarak onu beslemeyiz. Ya da tam tersi bazen duygusal merkez ön plandadır ama orada da zihin yoktur. Bu ikisinin ayrışması değil de birbiriyle birleşmesi istenir. Bir harmoni yaratması. İkisinin birlikteliğinden ortaya çıkan şey bizi daha yüksek titreşimlerle buluşturur. Bu yargıyla yaşıyor olmak, yargıya tutunmak bacaklardan, kollardan zincirlenmiş gibi bir his. Oysa bıraksak çok daha özgür bir yer olacak. Bunu bir özgürlük olarak görebiliyor muyuz? Birazcık deneyimle de ortaya çıkan bir şey. Tek başına söylemekle olmuyor elbette ki.